Hayat Devam Ediyor dizisiyle tanınan oyuncu Meltem Miraloğlu, Amerika'da yaşadığı trajik olayları sosyal medyada yayınladığı video ile gözler önüne serdi. Miraloğlu, insan ticaretinden siyasi suikast baskısına kadar uzanan ağır iddialar ortaya koydu. Bir dönemin dikkat çeken televizyon yapımı Hayat Devam Ediyor dizisiyle Türkiye'de adını duyuran Meltem Miraloğlu, Amerika'da yaşadığı travmatik süreçleri anlattığı bir video ile sosyal medyada gündem oldu. Oyuncu yayınladığı videoda siyasi suikastlara zorlandığını, insan ticareti, ölüm tehdidi, psikolojik şiddet ve istismara maruz kaldığını ileri sürdü. Videoda, hayatım boyunca yaşamadığım dehşeti burada yaşadım diyen Miraloğlu, A B D'de organize suç şebekeleri tarafından hedef alındığını ve medya kılıfı altında işlendiğini iddia ettiği suçların örtbas edildiğini söyledi. Daha da ileri giderek yaş ortalaması altmış ile seksen beş olan bir grup tarafından suikastçı yapılmak istendiğini ve siyasi cinayetlere zorlandığını ifade etti. Miraloğlu'nun dikkat çeken bir diğer iddiası ise Kuzey Irak'ta yaşadıklarıyla ilgili oldu. Oyuncu, bir film projesi bahanesiyle dağlık bölgeye tek başına gönderildiğini ve burada Türk karşıtı terör örgütü P K K mensuplarının içinde rol almak zorunda bırakıldığını söyledi. Projeye eski menajeri Harika Uygur'un yönlendirmesiyle katıldığını belirten Miraloğlu, senaryonun kendisine Kuzey Irak'ta verileceği bahanesiyle olay yerine yalnız gönderildiğini ve silahlı kişilerle karşı karşıya kaldığını anlattı. Amerika'daki yaşamının kendisini hem fiziksel hem psikolojik olarak çökerttiğini dile getiren oyuncu, ciddi sağlık sorunları yaşadığını vurguladı. Yakında tedavi edilmezsem ölebilirim diyerek yetkililerden ve kamuoyundan yardım talebinde bulundu.